1, 2, 3, tırın.
<laughs> Kayıt.
Kayıt. Kayıttayız, geldik.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ben kimim? Neredeyim? Nereden geldim? Bilin bakalım. Ya cızık.
Ya cızık.
Ben ne dedim ta ne zaman?
Ne? Hı.
Bir sene mi? Yo. Pandemide mi söylediydim?
Ne?
Doğu'ya gideceğim dedim.
Ha.
Van'a gideceğim. Kars'a gideceğim.
Hı hı.
Hepsine gittim.
Oh.
Şimdi buradan şeye, nereydi orası? Tokat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars, Van, Bingöl, Tunceli, Siirt, ondan sonra Kayseri, Konya, Eğridir, oradan Dalaman.
Hoş geldin.
10 günlük bir gezi yaptık. Aklımdaydı zaten. Tane zamandır yapacaktım. En sonunda yaptım. İyi oldu. O vaadimi yerine getirdim.
Şöyle manzaralı.
Aslında ben arabayla gidecektim. Arabayı da onun için yaptırdıydım ama kader utansın.
Böyle daha iyi oldu. Daha eğlenceli.
Kısmet değilmiş, böyleymiş. Böyle oldu. Ondan sonra geldik. Ne yaptık? Serayı temizledik.
Evet.
Yani Seda yaptı. Ben seyrettim. Teknik ve taktikler verdi bana.
<laughs> Evet.
Aldı mı yaptı mı bilmiyorum.
Sonra gittik fide aldık.
Ondan sonra da şeylerimizi, fidelerimizi de aldık.
Bir önceki videomuzda bunları izleyebilirsiniz.
Onlardan bazı görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir.
İzlemiştiniz ya da izlemediyseniz izleyebilirsiniz, evet.
Evet. Ondan sonra da şimdi ne yapacak?
Şimdi ne yapacağız? Fideleri dikeceğiz ya.
Ya fideleri dikeceğiz.
Cızık.
Ondan sonra yeni kış sezonuna yeni sebzeler, meyvelerle gireceğiz.
Evet, kışlık, güzlük ekim
Evet. Güzlük ekim, sonra kışlık meyveler arkadan yardır yardır geliyor inşallah.
başlasın. <laughs> Evet, İnşallah.
Narlardan başladık. Limon, portakal, mandalina, greyfurt derken yeni dünya gene geleceğiz erken ya da ölmeze sağ kalırsak görecek.
Hı. <laughs> O zaman
Göremezsek size de yok, bize de yok. Size iyi seyirler.
güzel.
Hayırlı olsun. Videolarımızı izleyin, şıklayın, tıklayın, bir şeyler yapın, abone olun, reklamları izleyin.
<laughs> Abone olun.
Biz de cukka kazanalım.
<laughs>
O kadar. Bu mudur? Budur. Hoşça kalın. Bay bay, güle güle, iyi geceler. Görüşürüz sonunda gene. Hadi güle güle.
Diyorum ki mesela şuraya şu kıvırcıkları ekelim. Ama geçen sene çok yakın ekmiştim. Birbirine girdiler. Bu kadar büyüyeceklerini tahmin etmemiştim.
Kıvır kıvır oldular değil mi?
Şimdi şöyle bir önce şey yapmak istiyorum. Burada bir ortada çukur oluşturmak. Arık, karık ya da neyse. Ama şu şeyden dolayı zorlanıyorum. Hı.
Bu tarafa geçip tersiyle itekle.
Heh.
Şöyle iyi oldu. Burayı kıvırcıklara ayırmış olalım.
Hadi öyle olalım bakalım.
Hadi öyle olalım. Bak bakalım nasıl oluyormuşuz. Şöyle tümsek yapayım ki yanına su kaçmasın.
Hem de çiftçi yürüyebilsin orada.
<laughs> Evet. Bunun sapı çok uzun sera için. Ya da seramız küçük de diyebilirim.
Cevap veriyorum B şıkkı.
<laughs> Tırmıkla iteklenmiyor. Tırmık çekmek için yapılıyor.
Peki.
Ama böyle çekemiyorum.
Ama bak tırmıkla ilgili bir bilgiyi sana herhangi bir yara almadan öğretmiş oldum yani.
Heh.
Hani bunun adını öğretirken üzerine bas da diyebilirdim mesela sana.
<laughs>
Ama yapmadım.
Nasıl yani, mesela şöyleyken şu şekil mi?
Hop. <laughs>
<laughs> Denemeli. Gösterelim. Allah, o neydi? Şeker.
Evet. Şeker de çiftçiliği öğrenmeye geldi.
Heh, o zaten çok hevesli buna.
Meraklı.
Meraklı. Neyse ki solucan gübresi üreten tanıdığımız var. <laughs> Tanıdık yani, bir dost.
Solucan gübresi için
Heh.
sığır gübresi üreten sığırlarımız var.
<laughs> Evet, çok şükür tabii bu da bir şey. Aa, su getirelim ki bir can suyu verelim dikerken.
Aa evet.
Dur bekle.
Cansu.
<laughs> Cansu. Ben can suyu çağırmaya gidiyorum. Cansu.
Hayır Şeker. Dışarı. Hayır. Dışarı. Dışarı kızım hadi. Hadi kızım.
<laughs> Yaptım oraya.
Yok şey yapma. Tuvaletini yapacaktı neredeyse. <laughs> Ama şu anda oyun modunda.
Çekil kız. Aynen, farkındayım.
Hayır Şeker. Şşt. Hayır. Dışarı yap.
Baban halı serdi değil mi kız? Yürü git.
Halı değil. Baban WC yaptı umumi sanıyor.
<laughs> Ay hayır.
Hı, ne oldu oğlum?
Ay. Şimdi köşeye bir tane yapalım.
Evet yaklaşıyorum.
Yaklaş. Bir avuç şeyimiz gelsin. Kıvırcıklardan başlayalım. Bunlara su dökmüşsünüz herhalde. Islak.
Yok şeydir. Oradan aldığımızda dökülendir. Dün aldık zaten.
Şöyle bir durayım da. Suyunu öyle dökeyim. Ondan sonra üstüne. Ay.
Tamamdır. Sıradaki. Şimdi bu şöyle kocaman oluyor. O yüzden bunu şuraya ekeceğim sıradakini. Bak şöyle tırmığımla da karığımı düzeltebilirim tabii. Yapabilirim bunu. Neden olmasın, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Aa, ip geliyor. Sonunda şey çıkacak. <laughs> Kapak açılacak.
<laughs>
<laughs> Açılmadı, ip koptu. <laughs> Kaderin de böylesi.
Ya ipi zayıf yapmışlar ya kapağı çok derine yapmışlar.
<laughs> Gamze'deyim. Bugün bu şarkı var aklımda. Neden bilmiyorum. Devam. Allah. <laughs> Bu da çok küçük ya. Şey oluyor. Ay dur dur.
Kıvırcık nasıl dikilmez <laughs> videosu.
<laughs> Nasıl dikilemez videosu.
<laughs>
Hı. Bitti mi yani şimdi iki tane de?
Yo, hayır, oraya.
Bir tane daha yapayım mı?
Evet, tabii ki.
Tabii ki diyorsun. Tadibe yapayım o zaman.
Yo, çok dibe değil. Aslında bence çok açtın bence arayı.
Dur bunu şöyle yapayım. Ha? Hayır hayır, kocaman şöyle oluyorlar aşkım. Mecburum yani. Şimdi buradan belli olmuyor da. Geçen seneden tecrübeliyim.
Aa.
<laughs>
Tecrübe.
Tecrübe konuşuyor. Bu arada yeri gelmişken kanalımızın adını değiştirdik. Fark ettiyseniz siz de fark ettiniz tabii, ne zaman oldu. Tabii bunu ben <laughs> çok oldu.
Ne zaman oldu?
Bilmiyorum ne kadar oldu da.
Tamam.
Size de söylemedim. Kütleden kanalın adını değiştirdim.
Ne ayıp.
Hadi bakalım. Evet yani. Hiç yapılır mı böyle bir şey? Yapıldı.
Türkiye'de bir ilk.
Gelmiyor ha. Şöyle bir kapatayım da ondan sonra sulayayım yine. Yıkılıyor çünkü. Kanalın adını neden değiştirdik? Madem öyle yeri geldi onu söyleyeyim. Çünkü kanalımız köy konseptine döndü. Biz buraya yerleştikten sonra. Ama kanal adının konseptimizle, video içeriklerimizle bir alakası olmadı. Ve biliyorsunuz ki video adı, kanal adı köy olan kanallar çok daha fazla ilgi görüyor. Yani gözlemlediğim kadarıyla.
Yani izlenmesi daha fazla.
İzlenmesi, evet, izlenmeleri daha yüksek oluyor. Daha hızlı ilerliyorlar. Abone sayıları falan, izlenmeleri bakımından. Bu yüzden biz de değiştirelim dedik kanal adını.
Ve küt diye değiştirdik. Sonra ne oldu? <laughs> İzlenmeler düştü. <laughs>
<laughs>
Her şey düştü, yerle bir oldu. Tabii bunda şeyin faktörü var. Nasıl yapayım? Şurayı düzleyeyim ya şöyle. Hı. Tam hizalı şuraya dikeyim.
Bence tam hizalı değil, şaşırtmalı da olabilir.
Heh.
Mesela iki tane o iki ara.
Ha evet.
Evet, oraya bir.
Şuraya bir.
Oraya bir de bu tarafı.
Evet man. Ay gene bir ip hadi. Açılıyor mu bakalım.
Aa.
<laughs> İp yalnız.
Kökü içeride bir ip.
<laughs> Aa, elimde kaldı. <laughs> Yine kapak çıkmadı ya. <laughs> Şöyle şaşırtmalı. Şöyle olsun. Şöyle.
Bir de kapak çıkarsa ama ne kapak olur.
Ama o zaman buraya 2. Tamam, öbür tarafı da 3. Doğru.
Evet. 2 3 3 2 3.
Yapmış olurum. Geliyor. Bu sefer kapak çıkacak kesin.
3 2 3 şey yapacağız Seda.
Çekemedim, bu ağaç kökü. Ha.
Fatih Terim taktiği.
Ben bilmiyorum.
Tabii 4 2 4 falan işte.
Ha, o öyle mi yapıyormuş?
Yok işte ne bileyim salladım.
<laughs> Siz kanal adımızın değiştirilmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu konuda yorumlarınızı alabilirim. Gerçi anket yaptım zaten. Çoğunuz değiştirilmesinin daha iyi olduğu yönünde
Görüş bildirdiniz.
görüş bildirdiniz.
Çok diplomatik bir dille.
<laughs>
Ya da kurumsal bir dil.
Diplomatik köylü. Evet. Alışmışız. Alışmak sevmekten. Tam şurası ortaları.
Hı hı. Evet.
Gene yakın mı oldu ya?
Azıcık geriye.
Değil mi? Evet yani.
Yok, öbürünün yeri iyi oldu. Bunu şey ileri gittin de o yüzden.
Öyle mi?
Hı hı. Biraz daha kendine doğru.
Bazen çok ileri gidiyorum.
Evet. Nerede duracağını bilmiyorsun.
<laughs> Hı. Şöyle bir az önceki gibi yapınca daha iyi oldu. Hı. Geçen sene ablamlarla dikmiştik bunları. Kıvırcıkları.
Öyle mi?
Onlar buradaydı aynen bu mevsimlerde bir zamanlarda. Ya da biraz daha geç dikmiştim herhalde. Şöyle olacak.
Evet, şimdi sabah bayağı erken bir saat.
Hı. <laughs> Burası yakın mı olur?
Evet, biraz daha geriye gel.
Şöyle.
Madem geçen seneki tecrübelerimizden
Geçen seneki tecrübelerimizden gerçekten de şey yaptık yani. Öğrendik ki
kıvır kıvır diyorsun.
evet. Kocaman oluyor, kocaman.
Kocaman yapmayalım. Taze taze yiyelim işte küçükken.
Evet.
Mesela.
Yani olabilir tabii.
Bu da bir şey.
Ama daha çok kıvırcık. Ya bazılarını taze taze yeriz.
Bazılarını da şey yaparız.
Çünkü zaten aynı anda oluyor hepsi.
Bayat yeriz. Hı hı.
Bu sefer hepsini bir anda yiyemiyoruz. Hep dağıtıyoruz.
O zaman şöyle bir
Ama burada yetiştirmenin zevkini tatmış oluyoruz.
şey, evet.
O da var.
Peki şöyle bir yöntem deneseydik.
Heh.
Mesela iki tanesini dikip 5 gün sonra iki tanesini diksek.
He.
Sonra bir 5 gün sonra iki daha dikelim. Falan.
Yok ya, onlar sonra kalanlar şey olur.
Onlar sırayla olsunlar.
Yazık.
Dona kalır.
Dona kalmasın. He.
Tamam.
Bozulur, ölür mölür. Yazık. Hepsini bura alacak herhalde. Biraz da Cennet teyzeden fide alacağım.
Bu sera. Bu sera daha çok kıvırcık götürür.
<laughs> Cennet teyze bana kıvırcık fidesi verecek gene böyle.
Hı.
Bu böyle değil de daha doğrusu biraz daha değişik. Onunkini de ekerim. Aslında tohumum da var.
Onunkinin geniş, geniş kıvırıkları var diyorsun.
Geçen seneden tohum aldım. Onları da çoğaltmak istiyorum.
Tamam şey Serhatların seraya dikeriz onu.
He, tohumdan tamam, mantıklı.
Evet.
Evet.
Orası büyük çünkü. Orası da şey yapılacak. Dikilecek, ekilecek.
Doğru.
Biçilecek. Zamanı gelince.
Hı. Şaşırtmalı iyi oldu aşkım bak.
Ya. İşte böyle şaşırtıyorum seni.
Çok zevkli ya. Bir böyle yeni şeyler ektiğimde çok heyecanlanıyorum. Şimdi daha şey yapacağım.
Evet. Ne kadar yeni bir şey kıvırcık.
<laughs> Şey yapacağım daha.
<laughs>
Neydi? Bezelye ekeceğim.
Evet.
Neydi bir de kışlık ne ekiyorduk? Şey.
Bakla.
Hah, helal be. Bakla ekeceğim.
Şu işe bakla.
Geçen seneden.
Bir Ankaralı olarak.
<laughs> Geçen seneden tohum aldım, kenara koydum. Hey.
Baklayı nereye ekeceğiz?
Dışarıya.
35'e.
<laughs> Şeye ekeceğiz.
Tellerin oraya.
Aynen tel dibine ekelim. Ya da yok, tel dibi de şart değil. O dik durabiliyor da. Çok uzuyor ya.
Hı hı.
İşte ona göre bir yere ekeriz.
Evet. Şeker. Başka yer mi yok kızım?
Burayı yumuşacık yaptım ya.
İlla buraya şey yapacak illa bir.
Tuvalet gibi oldu onun için şimdi.
Bak.
Olur. Şöyle yaptığımda şuraya bir sıra daha olabilir.
Bak nasıl Herkül'e bak nasıl efendi oturuyor.
Ama
Şuna bak. Bir de papyon taksan. Tamam.
burada şeyler çıkmış. İyi. Evet. Ha bir dakika, şimdi şaşırtıyoruz, ortaya dikeceğiz.
Evet. Ama şaşırıyorsun bazen.
Ben de şaşırdım.
Yani.
Kendimi şaşırttım. Şu bastığım yerleri kabartayım. Toprak diyerek geçmeyeyim. Baksana burayı tabii bellediğim yerleri sıyırınca bellenmemiş yerler kaldı.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Şeker oyun modunda Herkül'ü oyuna davet etti ama Herkül hiç oralı olmadı.
Ha. Herkül oynar mı hiç şekerli?
Halbuki oralılar oyunu konusunda çok şey yani iyiler.
İyilerdi. İyilerdir. Evet. Biz de öyle biliyoruz. Bak şaşırdım.
Aa bak.
Tam şurada olması gerekiyordu.
Aa şaşırma şeyi o.
Neyse bir şey olmaz, o kadar olur.
Efekti. Ben de şaşırttım işte yani.
Evet. Cansu geldi.
Hı hı.
Şurası da uzun eseriyle övünen Seda. <laughs> Şu tatlışlığa bakın, ne kadar güzel oldu. Ne kadar da bakımlı güzel bir bahçemiz oldu.
Seramız.
Seramız pardon. <laughs> Seramız oldu. Evet, ikinci karığımızı oluşturuyoruz. Şu arada bir basma yeri yaptık. Bıraktık. Boşluk. Şimdi de Gürhan. Tabii zor kısmını ben yaptım.
Hı hı.
<laughs> Belledim.
<laughs> Ha evet.
Vallahi var ya, o burayı bellediğim gün ağzım ayrık yatmışım yemin.
Vallahi buraların serasını bellemiş.
Nasıl uyuduğumu bilememişim. <laughs> Serasını bellerim vallahi. Hı. Tamam. Bence çok şahane oldu. Şöyle bakınca ay ne tatlı. Çiçek gibi duruyorlar.
Şöyle bakınca tabii ki burası daha güzel oldu.
Neresi? <laughs> Senin yaptığın yer mi?
Övülmekli.
Yaptığını beğeniyor musun?
Evet, yaptığımı beğeniyorum.
Ben de beğendim, tamam.
Bravo. Sen de kendi yaptığını beğeniyorsun.
Kendi yaptığımı değil, senin yaptığını da beğeniyorum.
Herkesin yaptığı.
<laughs> Ay Allah şeker ya. Hayret bir şey. Bu bebe hep böyle yapıyor. Lap diye bir tırmanıyor şeye. Seranın üstüne. Bir de bazen burada nem olmuş oluyor. Yağmur gibi üstüne yağıyor şeyin, insanın yoğunlaşmış nem.
Tamam. Dikimi hazır.
Tamam. O zaman şöyle vereyim.
Hı hı.
O zaman dikelim. Ne dikeceğiz? Şu kırmızı kıvırcıklarımızı.
Evet.
Şöyle yanaşayım.
Yanaş. Bir de bunları bu kırmızı kıvırcıklar.
Evet.
Bir de bunlar. Peki kazma. Çapam nerede?
Evet, çapa.
Hep kazma diyorum ya çapaya.
Çapaların nereye gitti? Çapan boşa gitti.
Çapam boşa gitti. Nerede gerçekten ya? Hep böyle oluyor.
Ya burada.
Heh.
Çok dağınık çalışıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi bahara erdik, gonca gülleri derdik. Şimdi neyimiz yok?
Solucan gübremiz.
Gübremiz yok.
Tabii yok. Bir sürü ya. Bir çadırda olur. Ve Herkül her zamanki gibi.
Evet. Sev beni diye.
Madem iş yapıyorsunuz, beni sevebilirsiniz.
Aynen. Diye geliyor. Şöyle bir tane daha ekelim.
Herkül. Bak, bir dinle beni. Bana bak. Herkül. Takipçiler sana selam yolluyorlar ayrıca. Serap Hanım öyle yaptı.
Serap Hanım'a selamlar buradan. Sevgiler. Nerede karşılaşmıştınız?
Dedi ki
Heh.
Atatürk Orman Çiftliği'nde.
<laughs> Evet.
Evet. Selam söyledi sana.
Bunları en son sulayalım dedim.
Tamam. En son su koyuvereceğim ben onlara.
Heh. Şuraya şimdi.
Biraz daha geriye yapabilirsin istersen.
Buraya mı?
Ha yok, tamam. Tamam. Vazgeçtim. Karnabaharları dikeceksin ya.
Karınca yuvası çıkıyor.
Evet, bu sene seramız çok karınca yapmıştı.
Evet.
Bu yaz.
Biraz. Bunlar pörsümüş neredeyse. Bak susuz kalmışlar. Güzel, iyi ki diktik. Dün aldık. Ama dün abim geldiği için denize gittik falan. Bunları dikemedim.
Ankara'dan abi.
Aynen. Ankara'dan abim geldi. Aa, baltayı taşa vurdum.
Bizde bir deniz havası.
Pardon. <laughs> Bugün kaçı ayın?
<laughs>
O 13'ü.
Evet, bugün Yiğido'nun doğum günü.
Evet, yiğidim canım benim.
Ankara'nın, evet,
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Atatürk'ün Ankara'ya gelişi.
Evet.
Yok.
Hayır, 13 Ekim Ankara'nın başkent oluşu muydu?
Ankara'nın başkenti oluşu. Evet.
Evet.
O 27 Aralık.
Evet.
Atatürk'ün Ankara'ya gelişi.
Onu bilmiyorum.
Evet. Yiğit iyi ki doğdu. İyi ki var.
Evet.
Aslan Yiğit o.
Yiğit'i daha önceki videolarda görmüştünüz. Tanıyorsunuz. Sıkı takip edenler tanırlar. Yeğenimiz Yiğit.
Evet.
Şimdi sıradaki işimiz şu 3. Bunlar da şey, söylemiş miydim ne olduğunu?
Hayır, ben söyledim sanki arada karnabahar olduğunu. Tamam.
Karnabahar. Evet.
Evet.
Karnabaharı böyle şey, eğer çok olursa da dondururum dedim. Hepsini bir aynı anda olunca yiyemeyebiliriz çünkü tüketemeyebiliriz diye düşündük. Şunu şöyle biraz açıp.
Evet, lütfen öyle tüketemeyebiliriz deyip söylersen sevinirim.
<laughs> Geri, buraya değil mi?
Biraz daha geriye. Hı.
Ha, zaten 3 tane var.
Tüketemem.
1, 2, 3.
Evet, 3. Evet. Ama şöyle biraz daha geriye, birisi ortaya şuraya, şuraya.
He, daha da geriye yapabilir miyim? Aynen. Şöyle.
Yani ikisi köşeye, biri önde ortaya. Hı.
Bak şöyle yapayım.
Evet.
Hı.
Neydi? Farm Designer.
<laughs>
<laughs> Üstün Dökmen diyor ya.
He.
Yazmış diyor hair designer diye diyor.
Ama ne demek olduğunu bilmiyorum.
Ama diyor İngilizcesini bilmiyor diyor. <laughs> Türkçesini.
Anlamını bilmiyorum.
İngilizce diyor yazmış ama İngilizce hiç bilmiyor.
Hı. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni mahsullerimiz, kışlık, güzlük dikimimiz.
Evet. Hı hı.
Çok zevkli.
Yüzlük.
Ha, şey diyordum. Bunları böyle diktikten sonra böyle şey oluyor.
Hı hı. Biraz daha öne gelecek.
Şimdi bir dakika. Buraya 2, buraya tek mi?
Ha, 2. Evet, tek.
Ha, tamam. O zaman önce onu...
Yani evet, o da çok güzel bir ifade oldu.
Ne?
Buraya 2, buraya tek. Oraya da tek, oraya da tek ama buraya ikincisi, oraya üçüncüsü olacak.
<laughs> Hadi ne diyor diyorum. Ne diyecektim gene unuttum bak.
Ya bak.
Ha, böyle bir şeyler diktiğim zaman her sabah erkenden kalkıp gelip ne kadar büyümüşler diye bakıyorum.
Hı hı.
Böyle milim milim büyümeleri.
<laughs> Psikopat.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Resmen psikopatım ya bu konuda. Yani bu konuda, başka konularda zannetmeyin yani.
Tabii tabii tabii. Yani.
Evet. Ay. Ya çok güzel ya. Allah'ıma binlerce şükür, milyonlarca. Hı.
Şimdi sıradaki şurayı da kabart.
Ama bu arada yok, geriye.
Ne yok?
Geriye.
Hayır, kabartıyorum.
Ha, kabartıyorsun, pardon.
Buraya dikmeyeceğim. Güzel gözük.
Ali abimler diyecekler ki gönderdik eldiven.
Heh. Ya eldiveni taktım.
Ya.
Mahvoldu şeye. Bütün üstüne yapışak yapıştı. Burayı şey yaparken, otlarını yolarken taktım. Onların tek tek yapışağına aha gene ip geldi. Bu sefer kesin kapak çıkacak. Kapak çıkmadı.
Yok. O da kapak olduracak.
<laughs> Evet. Onu tek tek şey yapmam lazım bir.
Tamam.
Ayıklamam lazım. Maalesef böyle bir şey oldu.
Ben su doldurup geleyim.
Tamam. Karnabahar bunlar.
Hadi ya.
Ha. Aynen. Tamam, fark etmez ki. Ne olacak?
Hı hı. Ama beyaz lahana, bunlar beyaz lahanaysa çok yer kaplar.
Ha.
Yapacağım.
Dur çekeyim.
Çekiyor şu anda.
Ha. Nazarım değdi. Adam çok güzel suluyor dedim içimden. <laughs>
Maşallah dediğim. 3. Şey suluyor. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet, kayıt.
Video, he?
Ne diyeceğini biliyor. Bilir o.
Videomuzu izlediniz, beğendiniz.
Sonuna geldik.
Ben eminim. Çünkü çok güzel bir video oldu.
Daha devamı var bu videonun.
Daha videoların hepsinin devamı var.
Hayır, şöyle yani. Daha ekeceklerimin hepsini ekmedim. Bir sonraki videoda
Söyleyeceklerimin de hepsini söylemedim. Daha neler var neler.
<laughs>
Oo. Mis kokulu kestaneler demiş.
ne söyleyecektin?
Daha söyleriz. Bu videomuzun sonu olsun.
Tamam.
O bir videoda görüşürüz.
Tamam. Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Abone olun.
Abone olun. Şıklayın, tıklayın.
Reklamları izleyin.
Reklamları izleyin. Para kazanalım. Tschüss, bay bay. Güle güle. İyi geceler.
Teşekkürler. Ciao.